75 bin kişi birden ayağa kalktı. Santiago Bernabéu'da böyle bir an daha önce hiç yaşanmamıştı. Peki bu muazzam alkışa kim sebep olmuştu? 20 yaşındaki Türk çocuğu Arda Güler. Dostlarım, bugün size futbol tarihinin en duygusal anlarından birini anlatacağım. 75 bin Real Madrid taraftarının bir Türk genci için ayakta alkışladığı o muhteşem gecenin hikayesini. Bu görüntüleri gördükten sonra gözleriniz dolacak, kalpleriniz gururla çarpacak. Ama bu tarihi alkışa giden yolda neler yaşandığını henüz bilmiyorsunuz. 30 Ağustos gecesi. Madrid'de hava sıcaktı, yaz sonu esintisi vardı. Santiago Bernabéu'nun kapıları saat 7.30'da açılmıştı. Taraftarlar akın akın geliyordu. Herkes aynı şeyi konuşuyordu. Arda bu maçta nasıl oynayacak? Çünkü genç Türk yıldızı son iki maçta da muhteşem performans göstermişti. Taraftarlar onu görmeye can atıyordu. Tribünlerde Arda Güler yazılı pankartlar asılmaya başlanmıştı bile. Soyunma odasında Arda Güler sakin görünüyordu ama içinde büyük bir heyecan vardı. Çünkü biliyordu ki bu gece özel bir gece olacaktı. Kramponlarını bağlarken bu taraftarları mutlu etmek istiyorum diye düşünüyordu. İşte tam bu noktada kimsenin beklemediği şeyler olmaya başladı. Maç başladığında Santiago Bernabéu'da muhteşem bir atmosfer vardı. 75 bin kişi hala Madrid marşını söylüyor, beyaz mendiller sallanıyordu. Bu atmosferi gören Arda'nın gözleri parladı. İşte bu diye düşündü, bu his için futbol oynuyorum. Real Madrid baskılı başladı. Mbappe koşuyor, Vinicius dribling yapıyor, takım uyumlu oynuyordu. Ama Arda'nın her topla buluşması özeldi. Tribünler ole diyordu. Bu genç oyuncuda farklı bir enerji vardı. 7. dakikada ilk büyük pozisyon geldi. Mbappe topu ağlara gönderdi ama VAR ofsayttan iptal etti. Stadyumda hayal kırıklığı yaşandı ama herkes biliyordu ki gol er ya da geç gelecekti. Henüz hikayenin en dramatik kısmını duymadınız. 15. dakikada Arda muhteşem bir pas attı. Vinicius'a milimetrik pasla servis yaptı ama Brezilyalı oyuncu pozisyonu değerlendiremedi. Tribünler bu akıllı oyunu alkışladı. Bu çocuk farklı diyorlardı. Ama 18. dakikada şok yaşandı. Mallorca'nın köşe vuruşunda Vedat Muriqi kafayla vurdu ve gol oldu. 1-0 Mallorca öndeydi. Santiago Bernabéu sessizliğe büründü. Bu beklenmeyen bir durumdu. O anda tribünlerdeki 75 bin kişi endişelendi.
Real Madrid geri dönebilecek mi diye düşünüyorlardı. Ama Arda Güler sahada çok sakindi. Takım arkadaşlarını topladı. "Sakin olun, daha çok zaman var" dedi. Dur bir dakika, asıl mucize şimdi başlıyor. Dakikalar geçiyor, Real Madrid gol arıyordu ama bulamıyordu. Mbappe deniyordu, Vinicius koşuyordu. Ama etkili pozisyonlar yoktu. Saat gece yarısına yaklaşıyordu. Tribünlerde gerginlik artıyordu. 35. dakikada Arda ceza sahası önünde topu aldı. Çevirdi, döndü ama şut çekmek yerine sabırlı davrandı. Bu soğukkanlılık herkesi etkiledi. "Bu çocukta lider ruhu var," diyorlardı tribünlerde. Tam o sırada Xabi Alonso kenar çizgisinde oyuncularına bağırıyordu. "Sabırlı olun, golümüz gelecek." Teknik direktörün bu güveni oyunculara da yansıyordu. İnanmayacaksınız ama tarihi an yaklaşıyor. 37. dakika. Real Madrid'in köşe vuruşu. Stadyumda sessizlik vardı, herkes bu pozisyonu bekliyordu. Alvaro Carreras topu aldı, kısa kullanmaya karar verdi. Topu yanındaki oyuncuya verdi, tekrar aldı. Sonra uzak direğe doğru mükemmel bir orta yaptı. Top havada süzülürken stadyumdaki 75 bin kişi nefesini tuttu. Dean Huijsen havada yükseldi, kafayla topu aşağı indirdi. Ve tam o anda kale önünde bekleyen bir figür vardı. Arda Güler. Saniye bile kaybetmeden kafasını uzattı ve topu ağlara gönderdi. Gol! Şimdi gördükleriniz hiçbir şey, asıl büyülü an şimdi geliyor. Santiago Bernabéu patladı. 75 bin kişi birden ayağa fırladı. Stadyumda sanki deprem olmuş gibiydi. Herkes çılgın bir sevinç yaşıyordu. Ama bu sıradan bir gol sevinci değildi. Bu başka bir şeydi. Tribünlerin her yerinden "Arda, Arda, Arda" sesleri yükselmeye başladı. İnsanlar ağlıyordu, sarılıyordu, sevinçten haykırıyordu. Çünkü bu sadece bir beraberlik golü değildi. Bu umut golüydü. Arda gol sevincini yaparken tribünlere baktı. Gördüğü manzara onu derinden etkiledi. 75 bin kişi ona alkış yapıyor, onun adını haykırıyordu. Gözleri doldu, bu anı asla unutmayacaktı. Ama en inanılmaz kısım 38 saniye sonra geldi. Gol sevinci henüz bitmemişti ki 38. dakikada Vinicius Junior sahne aldı. Orta sahadan topu aldı, hızla koştu, rakibini geçti ve Real Madrid'i 2-1 öne taşıdı. 2 gol, 38 saniye. Futbol tarihinin en hızlı geri dönüşlerinden biri. Ve bunun başlatıcısı Arda Güler'di. Tribünler artık tamamen çılgına dönmüştü. Bu sefer alkış daha farklıydı. Çünkü taraftarlar anlamıştı ki o gece bir yıldız doğmuştu. 75 bin kişi tek vücut halinde "Arda, Arda" diye bağırıyordu. İnanmayacaksınız ama hikaye burada bitmiyor.
İkinci yarıda Arda'nın gösterisi devam etti. 55. dakikada muhteşem bir gol daha attı ama VAR elle oynama gerekçesiyle iptal etti. Bu karar tribünleri çileden çıkardı çünkü net bir el yoktu. Ama taraftarları asıl duygulandıran Arda'nın tepkisiydi. Genç oyuncu iptal kararına sinirlenmedi, bunun yerine takım arkadaşlarını sakinleştirmeye çalıştı. Bu olgunluk herkesi etkiledi. 72. dakikada Arda oyundan çıkarıldığında asıl tarihi an yaşandı. Hakem değişiklik tabelasını kaldırdığında stadyumda bir şey oldu ki kimse bunu beklemiyordu. Ve işte şimdi tarihi alkış anı geliyor. 75 bin kişi birden ayağa kalktı. Herkes alkışlamaya başladı. Ama bu sıradan bir alkış değildi. Bu saygı alkışıydı, sevgi alkışıydı, hayranlık alkışıydı. Stadyumun her köşesinden alkış sesleri yükseliyordu. İnsanlar ağlıyordu, gülüyordu, seviniyordu. Çünkü o gece bir efsane doğduğuna tanık olmuşlardı. Arda sahayı terk ederken tribünlerin her yanını selamladı. Gözleri yaşlıydı çünkü böyle bir şey hiç yaşamamıştı. 75 bin kişinin kendisi için ayakta alkışladığını görmek onu derinden etkilemişti. Bu anın en güzel yanı şuydu dostlarım. Tribünlerde sadece Real Madrid taraftarları yoktu. Farklı milliyetlerden insanlar, farklı yaşlardan taraftarlar hepsi bir Türk genci için alkışlıyordu. Bir yaşlı İspanyol adam torununa böyle oyuncu 20 yılda bir çıkar diyordu. Genç bir kız bu çocuk melek gibi oynuyor diye ağlıyordu. Orta yaşlı bir baba keşke oğlum da böyle olabilse diye düşünüyordu. Ama asıl şaşırtıcı olan medyanın tepkisi oldu. Maç sona erdiğinde İspanyol medyası çılgına döndü. Kameralar Arda'nın o alkış anını tekrar tekrar gösterdi. Spiker bu Santiago Bernabéu tarihinde görülen en duygusal anlardan biri diye bağırdı. AS gazetesi 75 bin kişi ayakta alkış manşetiyle çıktı. Marca Bernabéu Arda'ya teslim oldu yazdı. El País Türk mucizesi başlığını attı. Mundo Deportivo alkış fırtınası dedi. Her televizyon kanalı bu anları ana haber olarak verdi. Çünkü bu sadece bir futbol olayı değildi. Bu insanlık hikayesiydi. İnanmayacaksınız ama en güzel tepkiler sosyal medyadan geldi. Real Madrid'in resmi hesabı o alkış anını Historic Moment diye paylaştı. Video 5 saatte 10 milyon izlenme aldı. Yorumlar, gözlerim doldu, bu çocuk harika, 75 bin kişi yanılmaz, bu an tarihe geçti, Türkiye gurur duymalı, böyle alkış az görülür.
Instagram'da Arda Güler hashtag'i dünya çapında trend oldu. TikTok'ta alkış videosu 20 milyon izlendi. Her sosyal medya platformunda aynı şey konuşuluyordu. Ama en dokunaklı tepki Türkiye'den geldi. Türkiye'de bu görüntüleri gören milyonlarca insan ağladı. Çünkü bu sadece bir futbol başarısı değildi. Bu bir Türk gencinin dünyada nasıl sevgi topladığının kanıtıydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, "Arda, sen Türkiye'nin gururu oldun. 75 bin kişinin sana alkışlaması hepimizi mutlu etti." TFF Başkanı, "Bu görüntüler Türk futbolunun en güzel anlarından biri olarak tarihe geçti." Bakan Kasapoğlu, "Arda Güler sadece futbolda değil kalplerde de gol atıyor." En güzel yanı şu dostlarım. Arda bu muhteşem alkıştan sonra bile mütevazılığını korudu. Maç sonu röportajında şöyle dedi. "Bu alkış beni çok duygulandırdı. Real Madrid taraftarları muhteşem. Ama ben sadece takım için oynuyorum. Bu başarı hepimizin. Türkiye'yi en iyi şekilde temsil etmek istiyorum." Bu sözler onu daha da sevdirdi. Çünkü başarının zirvesindeyken bile alçak gönüllülüğünü korumuştu. Real Madrid tarihinde çok az oyuncu için böyle alkış yapıldı dostlarım. Ronaldo için yapıldı, Zidane için yapıldı, Raul için yapıldı. Şimdi de 20 yaşındaki Arda Güler için yapılıyordu. Bu sadece bir alkış değildi. Bu Real Madrid taraftarlarının sen bizdensin demesiydi. Seni kabul ettik demesiydi. Sen Real Madrid tarihinin parçasısın demesiydi. Dostlarım, o gece Santiago Bernabéu'da yaşananlar futbol tarihine geçti. 75 bin kişinin bir Türk genci için ayakta alkışlaması sadece spor değil, insanlık hikayesiydi. Arda Güler o gece sadece gol atmadı. Kalplere dokundu, ruhlara nüfuz etti, tarih yazdı. Ve 75 bin kişi ona sen efsanesin dedi. Bu görüntüleri her izlediğimizde tüylerimiz ürperecek. Çünkü bu anlar öyle anlar ki bir daha yaşanmaz. Ama izleyenlerin kalbinde sonsuza kadar yaşar. Bu hikaye sizi etkilediyse videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Yorumlarda gurur duyuyorum yazın, kaç kişi bu mutluluğu paylaşıyor görelim. Daha fazla Arda Güler hikayesi için kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü sıradaki videoda o tarihi alkışın ardından İspanya medyasında çıkan bomba manşetleri ve Real Madrid yönetiminin Arda için aldığı özel kararları göreceksiniz.